Edip Bey istediğin toplantıyı ayarlamış. Ben de senin için şirket dosyalarını düzenledim. Toplantıya girmeden önce baksan iyi olur. Sıla, sen beni dinliyor musun? Sıla. Neyin var?
Yok bir şey.
Böyle dalıp gitmen beni korkutuyor Sıla. Bana anlatırsan sana yardımcı olabilirim. Ne düşünüyorsun?
Ne düşünebilirim ki Emre? Olacakları düşünüyorum. Aşiretin verdiği kararı. Biliyor musun? Boran şu anda çok yakınımızda olabilir.
O adamı artık düşünme Sıla. Yaşadıklarını unutmazsan hayatımıza nasıl devam edeceğiz?
Neden sürekli aynı şeyi söyleyip duruyorsun Emre? Yeter artık. Bu kadar kolay mı zannediyorsun sen?
Şu halimize bak Sıla. Biz hiç kavga etmezdik. Şimdi bağırışıp duruyoruz.
Hala anlamıyor musun? Biz diye bir şey kalmadı.
Biz diye bir şey var Sıla. Bir kalemde silip atamazsın. Biz diye bir şey var. Bak Sıla, ben olmam gereken yerdeyim. Yanındayım. Sadece sana yaklaşmama izin ver Sıla. Hiçbir şeyin değişmediğini sen de göreceksin. Sana her şeyi hatırlatacağım. Aşkımızı, beraber geçirdiğimiz günleri.
Emre lütfen. İkimiz için de daha fazla zorlaştırma olanlara. Şu anda sadece senin dostluğuna ihtiyacım var. Daha fazlasını bekleme benden lütfen.
Ne demek bekleme Sıla? Ben sana aşığım. Ve tek istediğim seninle olmak.
Yeter artık.
Sıla. Bak biliyorum çok zor günler geçirdin. Ama sana hepsini unutturabilirim. Sadece bana güven.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Demek hepsi bunun içindi Sıla. Beni bunun için terk ettin ha?
Sıla Hanım toplantı için sizi bekliyorlar. Uygun değilseniz.
Hazırım. Geliyorum birazdan.
Oğlum öyle bakıp duracağını haydi git de önlüğünü çıkart.
İyi de ana, biz nereye gitmek için hazırlanıyoruz? Sen daha önce hiç İstanbul'a gittin mi?
Sanki herkes daha önceden gitti İstanbul'a. Herkes ne yapıyorsa biz de onu yapacağız.
Ana, bu gece Dilan ablam Ankara'dan gelmeyecek mi? Zaten babam gitti. Biz de gitsek Dilan ablam evde tek başına ne yapacak ki?
Oğlum, ben sizin bugüne kadar hangi ihtiyacınızı eksik ettim? Halledeceğim.
Ee, ne yapacağız ana? Söylesene. Dilan'ı burada bırakıp gidemeyiz herhalde. Ne yapacak ki kız başına?
Oğlum dur şu ortalığı bir toplayayım, halledeceğim tamam.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun lütfen.
Evet. Toplantımızın gündemini biliyorsunuz. Önünüzdeki dosyalarda bugüne kadar yaptığımız ortak çalışmaların dökümlerini bulabilirsiniz.
Kenan amca, Emre nerede?
Bilmiyorum. Kızgın gibiydi. Çekip gitti, bana da bir şey söylemedi. Kavga mı ettiniz yoksa?
Yönetim Kurulu Başkanımız Sıla Hanım sizlere bundan sonraki çalışmalarımız hakkında bilgi verecektir.
Teşekkür ederim. Öncelikle yeni bir takım şirketlerimizin halka açılma konusuna değinelim isterseniz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Ağam çayını getireyim mi? Sıcacık tavşan kanı.
Getir bakalım. Ama taze değilse külahları değişiriz.
Abla nasıl olalım? Perişanız. Hangi birine yanayım? Sıla'mın gittiğine mi? Celil'in onları vurmak için arkalarından gitmesine mi?
Bedar az sakin ol. Berdel bozulunca törenin Celil'e bu görevi vereceği belliydi. Kendini böyle harap etmen neyi değiştirecek?
Abla, burada böyle elim kolum bağlı oturamam. Ben şimdi sana dediğim gibi Emir'i alıp İstanbul'a gidiyorum.
Ne edeceksin oralarda? Elinden bir şey gelir. Hem senin hiç Mardin sınırlarından çıkmışlığın yok. Nasıl yol iz bulacaksın? Sakinleş de biraz aklı başında düşün.
Ha abla, şimdi oturulup düşünülecek zaman mı? Yavrularımın hayatı tehlikedeyken hiçbir şey olmamış gibi davranamam. Gerekirse onların önlerinde siper olacağım. Yine de kimseye sürdürtmeyeceğim.
Sen zaten kararını vermişsin. Önünde dursam ne olacak? Ben hemen ilk otobüse binip gelirim. Akşam olmadan eve varırım. Dilan'ı yalnız koymam. Sen anahtarı her zamanki yere bırak.
Allah senden razı olsun abla. Güvenecek hiç kimsem yoktu. Haydi sana iyi yolculuklar.
Allah senin de yolunu açık etsin.
Sağ ol abla.
Boran, ne yaptın? Buldun Sıla'yı. Ya bir şey söylesene, insanı merakta bırakırsana.
Elinden kaçırdın mı yoksa? Kızma emmoğlu. Sabah kalkıp seni göremeyince Sıla'nın iş yerine gittin sandık. Hani onu bulup vuracaksın sandık.
Benim işlerime karışma Cihan. Bu yaştan sonra kimseye hesap verecek değilim. İhale için dosya hazırlanacaktı. Hazırlandı mı?
Şimdi bu haldeyken vazgeçeriz diye düşünmüştüm.
Yanlış düşünmüşsün. Müdürle hemen konuşun. Ne gerekiyorsa hazırlansın.
Tamam, sen bilirsin. Hazırlatırız.
Başıma gelenleri biliyorsun Hatice. Önce Sıla gitti İstanbul'a, arkasından da Celil. Anam atam yok ki gideyim de sığınıp yardım isteyeyim. Ocağına düştüm.
Bedar ne oldu ki?
Hatice, ben Emir'i de yanıma katıp İstanbul'a gidiyorum. Ama yola çıkacak param yok. Sen de varsa az borç isteyecektim.
Elimden ne gelirse yaparım. Bizim de çok bir birikmişimiz yok ama olanı senin işini görür.
Sağ ol Hatice'm. Olduğu kadarı da yeter bana. Allah senden razı olsun. Dar gününde yetişenin çok olsun.
Bedar parayı vermesine vereyim de sen koca şehirde ne yapacaksın? Onların izini tozunu nasıl bulacaksın? Hem buldun diyelim. Kadın başınla hükmün karşısında nasıl duracaksın?
Bir çaresine bakacağım Hatice. Her yeri arayıp bulacağım yavrularımı. Onları töreye kurban vermemek için gerekirse kendim kurban olacağım.
Az biraz bekle. İçeriden parayı alıp geleyim.
Sağ ol.
İşini görür inşallah.
Sağ ol. Hatice, bu küpeleri al. Anamdan kaldıydı. Borcumu karşılamaz belki ama benim içim rahat etsin.
Bedar aramızda lafı mı olur? Hiç mi hatır gönül yok? Kırılırım vallahi. Hele sen bir git gel. Olunca ödersin nasıl olsa.
Gidip de dönmemek var Hatice'm. Sen bunları al hele. İnşallah ben sağ salim döneyim. Borcumu öder senden geri alırım. Sağ ol.
Çok sağ olun.